Halkbank Sektör Analizi sunar.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.
4 Eylül Cuma Sektör Analiz programıyla ekranlarınızdayız efendim. Bugün stüdyo konuğumuz Vahap Osmanoğlu, İstanbul Kantinciler Esnaf Odası Başkanı. Hoş geldiniz efendim stüdyomuza.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Allah.
Pandemi her sektörü etkilediği gibi kantincileri de çok fazla etkiledi. Sizin de bir takım sıkıntılarınız var, bunları da biliyoruz. Öncelikle pandemi süreci nasıl geçti, nasıl hazırlandınız, neler yaptınız, bunları alalım sizden ve sonrasını da öğreneceğiz.
Tamam efendim. Teşekkür ederim. Öncelikle bu programda yer verdiğiniz için. Pandemi süresi içerisinde herkes evinde oturdu. Tabii Haziran'a kadar. Haziran'dan sonra yavaş yavaş biliyorsunuz pandemi azalmaya başladı. Biz de kendi mekanlarımızı bu pandemi süresi içerisinde eğitim ve öğretim hazırlamak için çalışmalar yaptık. Sağlık Bakanlığı göndermiş olduğu yönergeye göre kantinlerimizi yavaş yavaş o şekil modernize etmeye başladık. Tabii hayallerimiz suya düştü.
Hı hı.
Pandemi sürekli devam ediyor. Bu dünyayı etkileyen bir
Maalesef.
hastalık. Biz de işte ayın 31'inde okulların açılması gerekirken açılmadı. 21 Eylül'e attılar. 21 Eylül'de açılacak ne meçhul. Burada bizim esnafımız çok mağdur oldu.
Evet.
Yani esnaf teşkilatı içerisinde ticaret yapan teşkilatların içerisinde en mağdur olan kantinci meslektaşlarımız.
Hı hı.
Şimdi burada bazı sorunlarımız var. Birikti bir araya. İnsanlar artık psikolojisi bozuldu.
Evet.
Fazla kaba bize konuşmaya başladılar. Tabi ne bizim elimizde ne siyasilerin ve ne şeyin elinde. Bu Allah'tan gelen bir olay. O yüzden <clears throat> biraz sabretmek lazım. İnşallah tez zamanda başımızdan bu koronavirüsü defolur gider.
Evet, herkesin tabii ki beklediği bu.
Evet.
Dediğiniz gibi siz de çok mağdur oldunuz, kantinciler çok mağdur oldu. Peki ne istiyor şu anda esnaf?
Tabii şimdi burada şu var, aslında ben biraz medya sistemliyim. Daha doğrusu bizi kiracısı olduğumuz kurumlara biraz sistemliyim. Bakıyorum bütün meslekler dile geldi, bir türlü kantinciyle dile gelemedi. Ben Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir parçasıyım okul olarak, okulların bir parçasıyım. Asıl yeri kantinlerdi, beslenme ihtiyacı gidermek için. Bir türlü dile gelmedi. Artık biz de yavaş yavaş medyaya çıkıp kendi sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Bu biriken borçlarımız var. Ev kiralarımız var, elektrik var, su var, çocukların geçimi var,
Tabii ki oradan da geçinen bir sürü esnaf ve aileleri var.
aileleri var. Yani bunun insanlar gerçekten çok mağdur.
Pandemi süresi içerisinde bir kredi verdi bakanlığımız, daha doğrusu da. Parayı bitirdik. Şimdi parayı ödeme zamanı geldi. Ödeyeceğiz para yok, mekan yok, kazanalım da paralarımızı geri ödeyelim veyahut da borçlarımızı geri ödeyelim. Bu arada bazı arkadaşlarımız da sicilden dolayı para çekemediler. Yani kredi biraz şeye takılmış şeyi arkadaşlarımızın ödememiş zamanda onlar alamadılar. Onlar da çok mağdur. Çünkü biz aldık, onlar alamadılar. Onlar da sağdan soldan borç ederek geçinmeye çalışıyor, idame etmeye çalışıyorlar.
Hayatlarına devam ettiler.
Bu pandemi süresi içerisinde verilen kredilerin pandemi süreci bitene kadar tahsilatının yapılmaması, pandemi sürecinden sonra tekrar taksitlendirerek arkadaşların talep etmesi lazım. Biraz kantinci arkadaşlarımızdan o pandemi süresi içerisinde kredi alamayan insanlar, sicilden dolayı alamayan insanların da bir imkan tanınması lazım. Çünkü esnaf teşkilatı kredi çektiği zaman mutlaka karşılığında bir ipotek verir. Yani hipoteksiz para vermezler bize kesinlikle. Ya evimizi, ya dükkanımızı, ya arabamızı hipotek yaparız, öyle parayı alırız. Bunlara bir imkan sağlaması lazım. Onlar da bu ülkenin çocukları. Zamanında çekili ödememiş, takibe girmiş, takibe girdiğinden dolayı para şey alamıyor, kredi. Bunlara bir imkan verilmesi lazım arkadaşlarımıza. Bir kere şunu gördüm. Bu pandemi süresi içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki herhangi bir işlem yapmayın, bekleyin bizleri. Ama bir bakıyorum bazı illerde, ilçelerde hemen kira zammı yapılıyor. Dondurulan bir şeyde, sözleşmede kira zammı nasıl yaparsınız? Bakanlık bununla ilgili genelge göndermiş. Bakanlıkla görüşmemizde var dedi, merak etmeyin, onlar yapsınlar. Bu pandemi süresi tam belli olsun, ben ona göre bir genelge çıkartırım. Bu genelgeyle ilgili yapılan tüm ve işlemleri iptal edeceğim dedi.
Geri alın.
Geri alacağız. Ama bu da insanlara psikolojik baskı oluyor. Evine ekmek götüremiyor, çoluğu çocuğu aç, bir de sözleşmeyi yeniliyor, yenilerken zam yapıyor. Mesela Büyükçekmece'de bir olay yaşandı. 6 bin liralık kiramızı, arkadaşın kirası 14 bin lira yaptı. Dedim ki ya pandemi süresi içerisinde siz bu 14 bin lirayı neye dayanarak yaptınız yani? Dün yine Üsküdar'da 6 bin lira kirası olan adamı 9 bin lira yaptı. Arkadaşım okullar açık değil. Öğrenci sayısı şu anda belli. Kimin gelip kimin geçeceği bellisiz. Sen neden 9 bin lira yapıyorsun?
Ne zaman açılacak?
Yani bir baskı var esnafın üzerinde. Esnaf da çıldırmak üzere yani. Kafayı yemek üzere.
Tabii ki onlar da evine ekmek götürmek.
Tabii nitekim evine ekmek götüremiyor, hanımıyla kötü oluyor, çocuklarıyla kötü oluyor, ev sahibiyle kötü oluyor. Elektrik parası, su parası, telefon parası derken bunlar birikti bir ara artık şey doldu. Ne dersiniz?
Taşımaya başladı arkadaşların şeyi. Onunla ilgili bir önlem alınması lazım. Bu konuyla ilgili Cumhurbaşkanımızın strateji bütçe başkanıyla görüştüm. Kendilerine durumumuzu ilettik. İnşallah bizim bu konuyu Cumhurbaşkanımızla görüşüp bu kantinci esnafa bir tane en azından can suyu verilmesi lazım.
Hı hı.
Yoksa insanlar kafayı yiyecek yani.
Evet. Siz de tabii ki bu yayınlara çıkıp kantinci esnafının sesini duyuruyorsunuz.
Allah kim? Biz de duymaya çalışıyoruz. Tabii bizim de belli bir şeyimiz var. Yani nitekim biz devletin kiracısıyız. Devlet de bu kiracına biraz sahip çıkması lazım. Bu kısa çalışma ödeneği mutlaka kantinci esnafına yapılması lazım. Şu anda işimiz yok. Okullar ay 20'sinde açılıyor. 20'sinde açıldığı takdirde bana gelecek 150-200 tane öğrenci okula. Kantine gelen 30-40 kişi, yani %30 öğrenci bize gelir. Yani diyelim 1000 öğrenciniz varsa kantine gelen öğrenci sayısı %30'dur. Ya %30 da ben açtım kendi okulumu, 200 lira ciro çekiyorum. Ben 200 lira ben yol parama <laughs> bırak bunun kârı değil ya, ciro çekiyorum yani.
Tabii ki bu dönem, pandemi dönemi her sektörü etkilediği gibi sizi de çok fazla etkiledi.
Açsak dert, açmasak dert. Ama mecbur o kantini açacağız ki çocukların ihtiyacını karşılayalım. Bu ihtiyaç sahibi olan insanların da dışarı gitmesinler.
Tabii ki.
Dışarıda herhangi bir bu pandemiye bir zarar görmesinler. Açmak zorundayız. Biz o zararı kabul ediyoruz. Önemli değil. O bizim çocuklarımız, evlatlarımız. Çünkü bu ülkenin evlatları bize emanettir. Kendi çocuğumuza yedirmediğimiz ürünleri, kendi evladımıza layık görmediğimiz ürünleri bu insanlara vermemek zorundayız.
Tabii ki.
O yüzden biz o çocuklara sağlıklı bakmak zorundayız. Şimdi <clears throat> bakanlığa şu teklifi yaptım. Bu pandemi süresi içerisinde kantincilerden kira alınmaması lazım. Öğrenci sayısı demin dedim %30 kantine geliyor. 200 öğrenci %30'u geliyor bana. Ya 50-100 lira ciro çekiyor. Ben 50-100 lira bu kirayı ödeyemem. En azından bu devlet de taşın altına soksun. Daha doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı bu süre içerisinde kantinciden kira alınmaması lazım. Ve Milli Eğitim Bakanlığı olumlu gördü de bunu bir köşkten, daha doğrusu bir bize telefon gelirse biz de bunu uygun gördük diyor. Bekliyoruz orada. İnşallah tez zamanda bu sorumuza bir cevap verilir.
Peki pandemi döneminde kantinler, okul kantinleri yeni normale alışmak için, yeni normal düzenine geçişte neler yaptı? Bu yeni normale nasıl hazırlandı?
Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın göndermiş olduğu 10-15 maddeli bir genelge var. O genelgeye kantinlerimize uydurduk. Yani çocukların mesafesi sıraya girirken 1,5 metre mesafeden alışveriş yapma lazım. Kantinlerin ön satış tezgahına fiberglass'tan şey yaptık, koruyucu yaptık.
Koruyucu önlemler alındı.
Evet, zaten bakın biz pandemiden önce bir tedbirimizi almışız. Yıllardır kantinci bone takar, maske takar, eldiven takar. Biz pandemiden önce bu hareketleri yapmaya başlamıştık. Çünkü okullara, kantine ziyarete gittiğiniz zaman, alışveriş yaptığınız zaman Kantinci bonesi var, eldiveni var, her taraf hijyen. Zaten biz bunu çalışmamızı yıllardır yapıyoruz. Kantin standartlarını çıkardık. O mekanlarımızı Sağlık Bakanı bugün önermiş olduğu şeylere genelge uyduruyoruz zaten. <clears throat> Kantincinin Bağkur'u var, SSK'sı var, vergisi var, ödeme zamanı geldi ödeyemiyor şu anda. Bir de orada bir baskı var. Dedi ki bakanlığa, bu Bağkur ve SSK ve diğer giderlerimizi en azından pandemi süresinin sonunda taksitler halinde yatıralım. Bununla ilgili Köşkteki strateji başkanı eski bakanımıza da söyledim. Bu hafta istekleriniz makuldur. Ben de görüşeceğim dedi. Bu konuyla ilgili size döneceğim dedi. Bekliyoruz, haber bekliyoruz.
Olumlu cevaplar gelecek mutlaka.
İnşallah ayın 21'inden önce bize bir can suyu verirseler en azından bu küçük esnaf bir şey görür, nefes alır. En azından o insanların psikolojisine yerine gelmesi için bir derman olur.
Evet.
O yüzden esnafım çok zor durumda. Şimdi tabi bu da yetmiyormuş gibi bizim Tarım Bakanlığı okul logolu ürünlerin genelgesini yayınlatmaya çalışıyor. Kendileriyle görüştüm, sohbet de ettik. Dedim ki <clears throat> bu uyguladığınız planlama dünyada iki yerde var. Bir Kanada, bir Danimarka. Kanada'nın milli geliri belli, Danimarka'nın milli geliri belli. Şimdi logolu ürünlerin üreten bir firma yok. Firmalara yazı yazdık. Onları temsil eden federasyona yazı yazdık. Bu standartta biz ürün üretemeyiz dediler. Üretilmeyen bir ürünün logosu, genelgesi nasıl çıkartıyorsunuz? Şimdi burada ne tehlike var biliyor musunuz? O logolu ürünlerin genelgesi geldiği zaman ben rafıma iki üründen fazla ürün koyamıyorum. İki üründen fazla ürün koyamıyorum. Ne yapacak çocuk? Okul kapıları açık. Herkes dışarıdan alacak, getirecek sınıfında, kantinde orada oturup yiyecek.
Onun da ne kadar sağlıklı olduğunu bilmiyoruz tabii ki.
Bilmiyoruz. O yüzden <clears throat> bunu yaparken en az ben konuştum bakanlıkla. Yani konsensüs sağlayın, bütün firmaları bir araya getirin. Üretebilecekleri ürünü üretelim, ondan sonra bu logo ürün genelgesini yayınlatalım. Ben yayınlarım, öyle bir şey olmaz, olmaması lazım. Çünkü bir haksızlık var burada. Yani ticari kazancı engelliyorsunuz. Nitekim genelge çıktı 2016 yılında. O genelgede bakanlık dedi ki bu logo genelgeden dolayı yasaklı, daha doğrusu uygun olmayan üründen dolayı kiralara yine düzenleme yapın. Ama maalesef aksini yapıldı. Düşmesi gereken %100 yükselttiler. Yani burada esnaf gerçekten zor durumda, baskı altında. Yani benim bakıyorum yılda en az 5-6 arkadaşım kalp krizine gidiyor. Benim mesleğimde. Çünkü o stresi yaşamak çok zor yani.
Bize karışan çok var yani.
Tabii ki işte evet, bu alışık olmadığımız bir durumdu. <clears throat> Pandemi süreci her sektörü etkiledi. Herkesi etkilediği gibi esnafımızı, kantinci esnafımızı da çok fazla etkiledi dediğiniz gibi. Ama alışık olmadığımız bir süreç olduğu için bununla da alışacağız herhalde yaşamaya, bu süreçte de pandemiyle yaşamaya da.
Tabii ki bakın ben diyorum, tabii burada ne devletin günahı var, ne vatandaşın. Dünyayı esir almış bir gram, dünyayı esir almış bir gram.
Evet.
Tabii burada vatandaş nefes alması lazım yani. Nefes almadıkça insan çıldırmaya başlar yani. En azından bir can suyunun verilip bu insanların o nabzını biraz düşürmek gerekir yani.
Tabii ki. Tabii ki devletimiz tüm esnafımıza nasıl sahip çıktığı gibi, can suyunu dediğiniz gibi verdiği gibi sizlere de, yani kantinci esnafımıza da tabii ki destek olacaktır. Pandemi sürecinden sonra peki okullar açılmazsa ve bu pandemi süreci devam ettiği sürece ne yapmayı düşünüyorsunuz?
İş yok. Bir şey yapacağımızı bekliyoruz şu anda. Dışarıda gitsem, iş yapsam iş yok. Dışarıdaki esnaf da kötü yani.
Evet.
Eleman almıyor.
Tüm esnafımızı tabii ki etkilediği için bu süreç.
Herkes kötü yani ama en azından onlarda yağmasa damlıyor. Bizde damlayan da yok yani. Yani bir damla da gelse bizim için yeterli. Damlayan damlama da olmadığı için biz de gerçekten zor durumda arkadaşlarımız. Yani bununla ilgili bir düzenleme, daha doğrusu bir iyi niyet göstergesi olarak devletimiz, Cumhurbaşkanımız bu işe bir el atarsa biz de ona çok memnun oluruz. Çünkü bizim mesleğimizi meslek yapan bizim Cumhurbaşkanımızın bir talimatıyla yapıldı. Hükmü şahsiyetimizi kazandık. Bugün bakıyorum diğer meslekler içerisinde en aktif, en çok denetlenen, en sağlıklı kantinlerdir. Yılda nerede bakarsın 20-30 defa denetleniyor. Ama dışarıdaki esnaf denetlenmiyor. Dışarıdaki esnafa o yaptırım yapılmıyor. Hep kantincilere yapılıyor. Biz razıyız. Çünkü bu ülkenin evlatlarımıza yemek veriyoruz yani.
Evet, çünkü dediğiniz gibi ülkenin evlatlarına, çocuklara hizmet verdiğiniz için tabii ki siz yani ekstra fazla dikkatli olması gerekiyor kantinci esnafımızın.
Evet. Ya biz de bakın biz kendimizi yeniliyoruz. Teknolojiye ayak uyduruyoruz. Gelişen dünyada yeni ürünlerle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Meslektaşlarımıza durmadan eğitim veriyoruz. Onlara kantinlerin modernize olması için <clears throat> çelik paslanmaz 304'ten kullanıyoruz. Biz artık kantinlerde sunta, tahta bunları koymuyoruz. Bu yasaklandı. Biz kendimiz bunu istedik yani. O çocuklarımız, tabii çocuklarımız en güzel şeye layıktır.
Daha sağlıklı hizmet verebilmek için.
Yani onlara yaptığımız ürünlerle ilgili en güzelini yapmak zorundayız. Kantinci çok zor bir meslek, sevabı çok olan bir meslek.
Evet.
Çünkü o melekelere hizmet ediyorsunuz. Onun o duası bize yeterli. Her ne kadarsa bizi fazla zengin etmiyorsa, hayatımızı idame ettiriyorsa onların duası bizim için yeterli.
Evet, ülkenin çocukları size emanet diyebiliriz.
Tabii bize emanet yani. Onların o bir gülücükleri dünyaya değer yani.
Evet, sizin de göreviniz tabii ki onlara en iyi şekilde, en temiz ve hijyenli bir şekilde hizmet etmek.
Evet.
Çok teşekkür ederim efendim programımıza katıldığınız için.
Son bir iki kelime söylemek istiyorum.
Buyurunuz.
Sevgili arkadaşlarım, sevgili meslektaşlarım. Öncelikle Bengü Türk'e yine çok teşekkür ediyorum sizlere de. Sakın paniğe kapılmayın.
Hı hı.
Biraz sabır, biraz sabır.
Evet, biraz sabır hepimiz için.
Her şey taşlar yerine oturur. 2002'den 2020'ye kadar herhangi bir arkadaşımız mağdur olmadı. Bize sahip çıkan devletimiz, siyasi erkimiz, inanıyorum ki bizim bu feryadımızı duyarlar. Yine bize sahip çıkarlar. Kimse fazla tereddüte düşmesin.
Hı hı.
Hayat normale binecek. Dünyayı işgal eden bir hastalık. O yüzden hepsine, sizlere ve tüm velilerimize, kantinlerimize güvenin.
Maalesef.
Dün esnafın içerisinde en temiz mekan bizim kantinlerdir.
Evet.
En sağlıklı mekan bizim kantinlerdir. Denetleyen çok. Çünkü biz kendi evlatlarımıza vermediğimiz ürünleri bu çocuklara yedirmeyiz. Gözünüz arkada kalmasın.
<laughs> Dediğiniz gibi en çok denetlenen esnaf sizsiniz. Çünkü Türkiye'nin çocuklarına hizmet veriyorsunuz en iyi şekilde ve bu bir süreçtir, bir hastalık sürecidir. Tabii ki geçecek ve normale döneceğiz. Bu süreci de en iyi şekilde geçirmek önemlisi.
İnşallah, inşallah döneceğiz. Döneceğiz efendim.
Çok teşekkür ederim efendim programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Sektör Analiz programının sonuna geldik efendim. Güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.
Halkbank Sektör Analizi sundu.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.